Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PvP oynuyoruz. Bölüm 4. Bir dakika, video başladı mı? Başlamış, aynen, helal. Arkadaşlar ben şu Mentos kolayı geçirebilirsem. Alev işlemedi. Abi abi kıçıma sokuyor. Bay bay. Lan! Lan! Mecburi şunu giyeceğim bu kadar. Durağız. Bay bay. Düştü orada. Lak olursa ağzınız. Mentos kola. Gelme. Gelme ağzını sürüm. Lan sen benim kakalarımı öldür. Az siktir. Abi götüm kanadı. Abi götüm kanadı. Abi. Abi altıma kaçırmak üzereyim. Nani nani na. Monster. Lan burası. İnsan bir elmas set koyar. Ençliği de fazla yapar. Vay, oradakiler aşağıdakiler sevişiyor. Ben neden gitmiyorum sevişmeye? Kardeş, senin hackinin ta gigi. Bye. Ne yapıyorsun? Gelen var mı? Gelen var mı? Ananın da yükü. Gigi. Üf oyunum. Gigi ben kaçıyorum abi. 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 Abi elmas set değilmiş, ağzına sıçayım. Asiktir. No, ben girmem. Arkadaşlar bu serverda Bedwars da çekeceğim. Haberiniz olsun. Na na na. Gelirler böyle. Ezerler böyle. Ananı. Abi lag oldu, öldüm. Lan. Hadi başlıyorum. Süper Sonic. Sen orada. Sen orada ne yapıyorsun lan? Senin orada cezalı olman gerekiyor oğlum. Cezalısın. Bugün sana yemek yok. Gelme lan. Arkadaşlar nasıl tipim? Arkadaşlar nasıl tipim? Arkadaşlar tipim nasıl? Bak 2 vs geliyor. <gasps> Woo! Bu ananın da. Ben şey almayı unuttum.
Arkadaşlar başka serverda da çekeceğim. Bu fake çekeceğim ama. Arkadaşlar durduk yere neden elmas geliyor? Ama çok güzel bir bug. Kurucuyu çok seviyorum. Çünkü çok güzel bir lag yapıyor. Arkadaşlar başka serverda da Skyfigure çekeceğim. Onda elmaslar çok kolay. Bende full var. Hayvan gibi hem de. Mentos kolay vurdum. Onanın. Kaç. Every day. Every day. Ne bakıyorsun lan orada tip tip? Ben yapmadım abi. Abi ben yapmadım. Kaç dakika oldu? 3. Every day. Ben aşkım abi. Hiçbir şey yapmayın. Gelmeyin de. Sıçmayın da. Ben en iyisi spawn'a gidip de aşağı atlayayım. Aşağıda da çünkü sıçıyorlar. Taninanina. Sıçmıyorlarmış pardon. Serverda kaç kişi var ki şu an? Serverda oha 2 kişi var. Serverda aha geldiler. Aha 3 kişi sıçacak. 3 kişi sıçacaklar. Gigi. 3 gigi. 3 gigi. Ananın bacının iki. Ananın bacının iki. Abi bu kadar hack görmedim ben. Abi nasıl bir hacktir bunlar? Şimdi elmas set. Arkadaşlar bölüm 5'te belki kararımı değiştirirsem elmas set giyeceğim. Kardeş! Pev yapma. Anan. Nınının. Bak Mentos kola çok kaşınıyor, seni keseceğim. Kardeş bana neden vuruyorsun? Ananın iki. Elmas, elmas. Nani nani ne? Kız elması koy chest'e. Ay ipreniyorum. Ay hayvan gibi uyuyor. Ay hayvan gibi uyuyor demez. Abi. O nasıl bir laktır? Çok korkutucu bir lak. Na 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 na. Ne yapacaksın lan? Sen orada neden saklanıyorsun şimdi? Abi. Abi ananın neki. Oo! Sakın şunun lan. Alanın bacının neki. Yuh!
Ben şunu açıyorum artık. Şunu açıyorum. Şunları yükseltiyorum. Gatling'ini açmıyorum. Başka hack mi var? Test aç, açıyor. Spamları açınca böyle bir şey çıkıyor. Retant'ı açınca bok gibi şey çıkıyor. Ondan sonra şunu açınca da boktan bir şey çıkıyor. Şunu açınca eğiliyor. Şunu açınca şeyin üstünde yürüyor. Şunu açınca cesetten çıkıyorum za. Nani nani na. Aha 300 lira kesiyorum, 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 kesiyorum. Abi neden kesemiyorum ya? Oh, oh, oh. Abi Blink'i çok sevdim. Şimdi ben oraya çıktım. Şimdi siz bekleyin. Ben oraya çıktım. Onun. Abi. Abi çok güzel. Abi ne çıkıyorum ya. Tamam. Blink'e kapatıyorum. Lan. Hayvan gibi yerde. Oha tek atıyor. Abi tek atıyor, güç almış. Güç almış. Ha arkadaşlar şunu göstermeyi unuttum. Şunlar VIP. Bunlar da gösteriyor. Şokçu gücü şu 20 TL. Bütün hepsi 20 TL. Ben şu çizgiyi taktım. Abi. Abi kafama götüme geçiriyor. Hemen eve gitmeliyim. Yoksa babam ağzıma sıçacak. Hadi ben eve kaçtım. Eğer bilmiyorsanız buna girin. Bilmiyorum. Hadi ben çıktım. Kaç dakika olmuş? 7. Bu sefer 9'da bitireceğim. Ne pay. Bilmem. Geber geber. 3 kalbim var. Gel. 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 Hack Pro. Uf, adamdaki flag yakıyor. Ananın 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 adama vurulmuyor ya. Arkadaşlar bana çok güzel bir hack atarsanız sevinirim. Size abone olurum. İstediğinizi yaparım bildiğiniz. Arkadaşlar, oha 2 kişi var burada. Çaktırmayın. Hayda. Hasiktir. Siz kaşındınız lan. Ananı on. Ananı sil. Abi nasıl düştüm ya? Mentos Cola nasıl şey yapıyor ya? <gasps> Mentos Cola bitti lan. Nereden onu Kutay? Kutay bebesi. Lan buraya nasıl çıkıyorum? Allah'ım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bölüm 5 gelecektir. Bay bay.